Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Hepinizi böyle güzel günde hürmetle, muhabbetle selamlıyorum.
Kadar medeniyetler hep suyun etrafında şekillenmiştir. Nehirlerin kıyısında yükselen şehirler, barajların arkasında gelişen tarımlar ve yine çeşme başlarında kurulan dostluklar.
Son yıllarda gündemimize oldukça sık giren bir kavram, iklim değişikliği kavramı ve buna bağlı olarak su kaynaklarımızın tükenmesi, e, kuraklığın artması, tarımsal ürünlerdeki e, kıtlık sürecinin e, daha fazla görülmesi gibi.
Çünkü artık gündemde, dünyanın gündeminde, ülkemizin gündeminde ve ilimizin gündeminde en önemli konu su.
Burada biraz önce e, S T K temsilcimize teşekkür ederiz. Gayet güzel bir çıktıları da bahsetti bize. Daha önce yapılan toplantılarda. E, biliyoruz. Bunların hepsinin farkındayız. Ama bunların yapılabilirliğinin sadece yerel yönetimler değil, genel yönetim ve yerel yönetimle birlikte beraber olarak kol kola girerek çözümünün gerçekleşeceğine inanıyoruz. Çözüm o yönde. Tabii ki aslında bugün burada hem ülkemizin hem de dünyanın da aynı zamanda kentimizin de geleceğini ilgilendiren konu başlıklarını e, hep beraber dinleyeceğiz, hep beraber değerlendirmelerde bulunacağız. Biraz önce bahsedildi. Gerçekten dünya bir iklim krizi içerisinde. Mevsimlerdeki ve yağış rejimlerindeki değişiklik artık yakından hissettiğimiz bu süreçte konunun tüm paydaşlarıyla bir arada olduğumuz bir çalıştay ve sonuçları bizim için son derece kıymetli. Dünya Meteoroloji Örgütü'nün verilerine göre Ağustos'ta bir açıklama yaptı. Dedi ki, dünya sıcaklığına iki bin elli yılındaki dünya sıcaklığına iki bin yirmi beşin Temmuz'unda ulaştık dedi. Yani bu ne demektir? yirmi beş yıl geç kaldık demektir dünya olarak. Bunun etkenler çok. Bu toplantılarda artık gündem iklim krizi ve iklim krizinin getirdiği, getireceği afetler konuşuluyor. Yine özellikle fosil yakıtlardan bir an önce kurtarılmasının şart olduğu konuşuluyor.
Bir de barınma sorunu konuştuk. Artık dünyadaki Sayın Bakanımız da buradaki ilgililer de gittikleri toplantılarda hep bunlarla karşılaşıyor. Gerçekten böyle. Yani bu sorun dünyamızın sorunu. Tabii ki bilim insanları Akdeniz Havzası'nın iklim değişikliğinden en fazla etkilenecek bölgelerin başına başında geldiğini de sıklıkla ifade ediyor. Bakın iki bin on yılında Kalite Kongresi'ne katıldığım İstanbul'da Amerika'dan bir bilim insanı bir harita koydu gözümüzün önüne. Dedi ki bu iki bin kırklı yıllardan itibaren Türkiye'nin haritası. Google'da var, bakarsınız. Çölleşme haritası. Yani iki bin onda bizim gözümüze soktu. Yapılması gerekenleri anlattı. Türkiye'nin çölleşme haritası. Sonra iki bin on üç yılında Sayın Bakanımın bakanlığı döneminde yine e, orada bakanlığımızın yine Türkiye ile ilgili Türkiye'nin çölleşme haritası ile ilgili iklim verilerini kullanarak bir harita yayınladı. Ve yapılması gerekenler orada da var. Sayın Bakanımıza ve Bakanımıza teşekkür ediyoruz. Gerçekten o dönemde bizlerin de, yerelin de, yerel yöneticilerin de neler yapmak zorunda olduğu, nasıl hazırlanmak gerektiği, sonuçlarının neler olabileceği de var. Açıp bakabilirsiniz raporlara. Tabii ki daha sonra birçok uzmanların ifade ettiği bilgiler var. Yine uzmanların iki bin yirmi üçte uyarıları var. Diyor ki iki bin kırkta Türkiye'nin en riskli, Türkiye en riskli ikinci kategoriye girdi diyorlar. iki bin yirmi üçte uluslararası çalışmalara göre Türkiye iki bin kırk yılında kuraklık riski sıralamasında ikinci en yüksek risk barındıran ülkeler kategorisine girdi diyor ve kullanılabilir su miktarı son iki yılda yüzde on azaldığını ifade ediyor. Devamında yine var, yine başka bir sonrasında açıklanan bir rapor diyor ki ülkemizin yüzde seksen sekizinin çölleşme riskiyle karşı karşıya kaldığının altını çiziyor. Başka bir rapor. Yani ve iki bin otuz için alarm zilleri çalıyor diyorlar.
Devam ediyoruz raporlara. Yine güncel durumlar anlatılıyor. Türkiye'de su kaynaklarının güncel durumları bahsediliyor ve tekrar uyarılıyor. Diyorlar ki Türkiye önümüzdeki süreçte gerçekten çok kritik bir duruma geliyor ve e, Türkiye sanılanın aksine su zengini bir ülke değil. Yılda kişi başına düşen bin beş yüz on dokuz metreküplük su miktarı ile su sıkıntısı çeken bir ülke diyor. Artan nüfusla birlikte kişi başına kullanılabilir yıllık su miktarının iki bin otuz yılında bin iki yüz metreküpe, iki bin kırk yılında da bin yüz on altı metreküpe, iki bin elli yılında bin altmış dokuz metreküpe kadar düşmesi bekleniyor. Bu raporlarda var. Bu rakamlar Türkiye'nin su kıtlığı çeken bir ülke durumuna geleceğini de gösteriyor diye raporlarımızda var. Tabii bunlar da yetmiyor. Aslında uzmanlar, bilim insanları bizleri sürekli olarak uyarıyor. Birleşmiş Milletler hazırladığı raporlarda Türkiye'nin yüzde seksen sekizinin çölleşme riskiyle karşı karşıya olduğunu anlatıyor. Son Birleşmiş Milletler raporu nedir? Son Birleşmiş Milletler raporu yakın zamanda çıkan, bakın yakın zamanda çıkan Dünya Küresel Su İflası sürecine girdi diyor. Dünya küresel su iflası sürecine girdi diyor. Onun için Birleşmiş Milletler'in bu yeni raporu dünyanın tatlı su kaynaklarının yenilenme sınırının aşıldığı ve insanlığın küresel su iflası olarak tanımlanan geri dönülmez bir sürece girdiğini ortaya koyuyor. Raporda Türkiye'nin de özellikle Konya Ovası olmak üzere buralar dikkate çek, dikkati çekiyor. Bu bölgede dahil olmak üzere. Ve yine Aralık ayında yine bilim insanlarının bir raporu var. Bakın sadece Bursa için söylüyorum. iki bin yirmi üç ile iki bin yirmi dört arası belirli miktarda su birikmiş durumda. iki bin yirmi üçün Ekim'i, iki bin yirmi dördün Ekim'i ile iki bin yirmi beşin Ekim'i arasında barajlarımızdaki oran yüzde otuz azalmış durumda. Bir yılda Sayın Bakanım. Bir yılda barajlarımızdaki su yüzde otuz civarında azalmış durumda.
Yani iki bin yirmi beşte, iki bin yirmi dörtün Ekim'inde yüzde otuz seviyelerinde olan Doğancı ve Nilüfer barajları iki bin yirmi beşin Ekim'inde sıfıra gelmiştir. Yağış miktarının azalması. Son yirmi yıllık periyoda baktığımızda Bursa'da zaman zaman bazı yıllarda artış tek tük görünse de lineer olarak yağış miktarında önemli bir artış olduğu gözleniyor. iki bin yirmi altı içinde yine Aralık, e, Ocak, şey, Aralık ayında açıklanan bilim insanlarının raporunu söyleyeyim size. iki bin yirmi altı yazının iki bin yirmi beşten daha sıcak geçeceği ve bir buçuk derece daha sıcaklık artışının olacağını, iki buçuk dereceye kadar çıkacağını bunların ifadeleri var. Değerli arkadaşlar, bunun için bizler kent yöneticileri olarak suyu, özellikle suyun çok kıymetli bir değer olduğunu bilen, aynı zamanda da artık Bursa'nın su şehri olmadığını bilmemiz gerektiği konusunu bir kez daha altını çizerek suyu asla bizim siyaset malzemesi yapmamamız gerekiyor. Suyu tam tersine nasıl koruyacağımızı, nasıl kollayacağımızı, nasıl gelecek yıllara su sorunu yaşamadan projeleri nasıl ortaya koyacağımızı ortaklaştırmamız gerekiyor. Tabii burada ben D S İ Bölge Müdürlüğümüze, bakanlığımıza teşekkür ediyorum. Eğer bugün Bursa'da Çınarcık Barajı yapılmamış olsaydı biz daha kötü günleri Bursa için beklerdik. Bekliyor olacaktık. Onun için kim, kimin emeği varsa, kimin katkısı varsa onlara yürekten teşekkür ediyorum. Ve aramızdan ayrılanlar varsa onlara rahmet diliyorum. Allah'tan rahmet diliyorum. Sağ olanlara da sağlıklar diliyorum. O kadar kıymetli ki bugün en büyük havzaya sahip olan Çınarcık Barajımızdır. Ancak hazır Sayın Bakanımız da burada. Bir şey istiyoruz. Bu havzalarımıza maden arama ya da madenle ilgili bir e, herhangi bir işlemin yapılmaması tarafındayız. Çünkü her açılan ocağın suyumuzu kirlettiğinin farkındayız ve şu anda da aldığımız numuneler bize onu gösteriyor. Onun içindir ki özellikle Çınarcık Havzası Kütahya, Eskişehir'e kadar uzanan bir havza.
Ve çok büyük havzaya sahip. İşte bu havza üzerinde bizim maden arama gibi ruhsatları artık bundan böyle vermememiz gerekiyor. Orada bazı belki maden faaliyeti gösteren kurumları da suyun, su için, Bursa'nın geleceği için, Bursa'nın su geleceği için bunları iptal etmenin de doğru olduğunu düşünüyoruz. Bursa, Uludağ'dan ovaya, derelerden barajlara, yeraltı su sularından içme suyu havzalarına kadar çok zengin bir ekosisteme sahip olsa da bu zenginliğin sınırsız olmadığını deneyimledik de biliyoruz. Bugün ovamızda, ovamızda iki yüz elli metrenin altına indi su seviyesi arkadaşlar. Yine Bülent Ecevit Üniversitesi'nde Zonguldak'tan bir hocamız bir buçuk iki ay kadar önce şunu söyledi. Bursa Ovası ve Konya Ovası her yıl altı santim çöküyor dedi. on yılda altmış santim, yirmi yılda bir metre yirmi santim. Yani Bursa Ovası'nın çöktüğünün bilimsel anlamda verilerini ortaya koydu. Sebebi, sebebini elbette ki hepimiz biliyoruz. Yeraltı su seviyesinin bu kadar aşağıya inmesi, oradaki gözeneklerin tabii ki suyla göz, dolu olan gözeneklerin boşalmasıyla çökmeler yaşanıyor. Teknik bir, bir bilimsel bir şey. Ancak bunların da mutlaka değerlendirilmesi gerekiyor. Kurak dönemler maalesef uzuyor. Yeraltı suları baskı, baskı altında oluyor maalesef. Suya olan talep ise nüfus, sanayi ve tarımla birlikte her geçen yılda arttığını görüyoruz. Bizler artık yerel yönetimler olarak sadece suyu dağıtan değil, suyun nereden geldiğini, nasıl korunduğunu, nasıl kullanıldığını ve nasıl geriye kazanıldığını beraber düşünen bir anlayışla hareket etmeliyiz. Bu anlayışla üç temel bir e, olayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir, su kaynaklarının korunması ve güvenliği çok kıymetli. Verimli, adil ve akıllı kullanımı öngörmemiz lazım. Aynı zamanda geri kazanım ve döngüsel su yönetimini de uygulamak zorundayız. Biraz önce söylendi, gri su kullanımları sanayide de her yerde. Diğer E, unsurları arıtmayla ilgili konuları bizim artık gündemimizde fazlaca yatırım yaparak bunların yapılmasını sağlamamız ve kullanmamız gerekiyor. Bu anlamda yeraltı sularının plansız kullanımına karşı da bilimsel denetimi de esas alıyoruz. Gerçekten halen daha Bursa'da yeraltı su kapasitemizi bilmiyoruz. D S İ belki biliyordur. Ancak bu konuda bunların ne kadarının kullanılıp kullanılmadığı konusunun da çok iyi denetlenmesinin, çok iyi takip edilmesinin gerekliliği bir kez daha ortaya çıkıyor. Kayıp kaçakla mücadeleyi bir sorumluluk olarak ele alıyoruz ki bu konuda sürekli olarak yatırım yapıyoruz. Bu nedenle akıllı altyapı sistemlerini, SCADA uygulamalarını, anlık izleme ve erken uyarı mekanizmalarını Bursa genelinde yaygınlaştırmaya devam ediyoruz. Su yönetimini iklim uyum politikalarının merkezine koyan bir anlayıştayız ve karbon salınımı ve hava kirliliğinin yağışları doğrudan etkilediğinin de farkındayız, biliyoruz ve bilimsel verilerden de bunu takip ediyoruz. Bu sebeple kent planlamasından altyapıya, yeşil alanlardan sanayi bölgelerine kadar her başlıkta suya duyarlı kent anlayışıyla hareket ediyoruz. Bursa üretim kentidir, sanayi kentidir. Sanayi bizim için de bir gerçektir. Bunu yok sayamayız. Tarım da bizim güvencemizdir. Ancak üretimle su arasında yeni bir denge kurmak zorundayız. Sanayide proses suyun yeniden kullanımını mutlak sağlamak zorundayız. Arıtılmış suyun döngüsel ekonomiye kazandırılmasını mutlaka yine öngörmek ve sanayicilerle bir araya gelip bu konuda projeleri desteklemek, desteklemek zorundayız. Organize sanayi bölgelerinde ortak çözümleri de destekliyoruz. Tarım, suyumuzun yaklaşık yüzde yetmişi tarımda kullanılıyor. Yüzde on beşi sanayide, yüzde on beşi de konutlarda kullanılıyor. Onun için tarımdaki su, vahşi sulamayı mutlaka ortadan kaldırmamız gerekiyor. Onun yanında modern sulama tekniklerini ki söylendi o da, bunları hayata geçirmemiz gerekiyor. Su verimliliğini arttıran uygulamaları da önceye almamız. Çünkü biliyoruz ki su tasarrufu üretimden vazgeçmek değildir. Üretimi geleceğe taşımaktır. Aynı, aynı zamanda mutlaka Bursa gibi ülkemizin belli yerlerinde de Bursa gibi yerlerde artık biz daha fazla suya ihtiyaç duyan ürünlerden daha az suya ihtiyaç duyan ürünlere değişimi yapmak zorundayız. Dönüşümü sağlamak zorundayız.
Tabii ki yaptığımız, uyguladığımız yöntemler var. Damla sulama gibi ama bunlar da yarın yetmeyebilir. Evet, bugün dünyada su yönetiminde yeni bir paradigma var. Al, kullan, at değil, tam tersine geri kazan, yeniden değerlendir. Bursa'da atık su arıtma tesislerini bu bakışla ele alıyoruz. Arıtmayı bir yük değil, bir kaynak üretim süreci olarak görmekteyiz. İnanıyorum ki bu çalıştaydan çıkacak her fikir, her düşünce, her söylem Bursa'mızın yol haritasına, suyla ilgili yol haritasına mutlaka katkı sunacaktır. Hepinize verimli bir çalıştay diliyorum.